Herkese merhaba. Bugün fırınsız, kalıpsız çok güzel bir pasta yapacağız. Bunun için 1 litre sütüm var. İçerisine 1 su bardağı şeker ekledim. 5,5 yemek kaşığı nişasta ve 4,5 yemek kaşığı da un ekliyorum. Bir tane yumurtanın sarısı var. Kremamı hazırlayacağım. Bunları güzelce çırpıp pürüzsüz bir kıvam elde ediyorum. Çırptıktan sonra tenceremi ocağın üzerine alıyorum ve sürekli karıştırarak koyulaşıp kıvam almasını bekliyorum. Bakın bu şekilde güzel koyulaştıktan sonra göz göz olacak ve ılımaya bırakacağım. Daha sonra içerisine şöyle bir paket krem şanti ekleyip mikserimle güzelce çırpıyorum. Pürüzsüz bir kıvam elde ediyorum. Çok lezzetli, hafif bir krema oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Farklı tariflerde de kullanabilirsiniz bu kremayı. Daha sonra kedi dili bisküvilerim var. Burada bir poşet yani 12 tane. Yarım su bardağı süt ile bunları hafif böyle ıslatıyorum. Kullanacak olduğunuz kabın içerisinde, borcamın içerisinde yapabilirsiniz bunu. Hafif şöyle bir karıştırıyorum ki süt her yerine dağılsın. Daha sonra bu hazırlamış olduğum kremanın tamamını üzerine boşaltıyorum. Bir spatuladan yardım alabilirsiniz. Kremanın tamamını boşalttıktan sonra güzelce böyle harmanlayıp karıştırıyorum. Ve yine spatulanın yardımıyla güzelce düzeltiyorum. Borcamımın içerisine eşit bir şekilde dağıtıyorum. Bakın hiç böyle kek pişirmeden, fırın kullanmadan çok pratik ve lezzetli oluyor. O yüzden denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Pişman olmayacaksınız. Bunu da garantisini size veriyorum. Şimdi böyle güzelce yaptım, düzelttim. Bu soğurken ben üzerine çikolata sosunu hazırlayacağım. 2,5 su bardağı sütüm var. 1 yemek kaşığı nişasta, 1,5 yemek kaşığı şeker ve 1 yemek kaşığı da kakao kullanıyoruz. Siz isterseniz hazır paket çikolata sosları da kullanabilirsiniz. Güzelce karıştırdım. 1 tatlı kaşığı kahvaltılık çikolata ekliyorum içerisine. Böyle kaynatıyorum. Bakın göz göz oldu. Ocaktan alıyorum ve bu hazırlamış olduğum çikolata sosunun tamamını üzerine dağıtıyorum. Güzelce dinlenmesini bekliyorum. İster dolapta dinlendirin. Yani bir gün dinlenirse çok daha lezzetli oluyor. Ama sabah yapıp akşama da servis edebilirsiniz. Şöyle bir spatula ile güzelce düzelteceğim. Üzerini dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz bu arada. Düzelttikten sonra soğumaya, ılımaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra da böyle kaşık kaşık tüketebilirsiniz, servis edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın.